İnegöl'de kendilerini polis olarak tanıtıp Suriye uyruklu vatandaşların ikametlerini yağmalayan altı kişi polislerin başarılı operasyonu sonucu yakalandı. Onlardan birisi mahkemece tutuklanırken iki şahıs ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Diğer üç şahsın işlemleri ise sürüyor. Olay on beş Kasım günü İnegöl Yenice Mahallesi'nde meydana geldi. Kendilerini polis olarak tanıtan altı şahıs Suriye uyruklu vatandaşların ikametlerini yağmaladıkları ihbarını alan polis ekipleri olay yerinde kaçan şüphelileri takip alarak kıskıvrak yakaladı. Şüphelilerden R E çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Olay yerinde oldukları belirlenen ve kaçan diğer şüpheliler ise dün akşam saatlerinde gelen ihbar üzerinde düzenlenen operasyonla yakalandı. Yakalanan araçta iki adet ruhsatsız tabanca, bir adet açık namlulu tabanca gövdesi ve bir adet ahşap topuz ele geçirildi.
İstersen şuraya dizer misin?
Yakalanan şahıslar işlemleri için emniyete götürüldü. Burada yapılan işlemlerin ardından üç şahıs daha adliyeye sevk edildi. Mahkemeye çıkarılan şahıslar tutuklanarak cezaevine gönderildi. Bu olayla ilgili toplam dört şahıs tutuklanmış oldu.
Senin mi?